Ya hanımla kavga edemiyoruz ki. Ben haklıyken de o haklı çıkıyor. Kadınlar hep mi haklı?
Nevzat Bey, yine siz seçildiniz. Bu zeka hapını için. Dünyanın kaderi sizin ellerinizde.
Ne diyorsun ya?
Nevzat neredesin ağzına sıçtığım?
Ya hanım baştan çıkarıcılığını kullanarak benim üzerimdeki hakimiyeti güzelliğinle betimliyorsun.
Getir bebeksi bedenini.
Ya gelmez miyim ya?
Ya Nevzat Bey, dünyayı kurtarmamız lazım.
Kıpraşma kız.
Ya Nevzat, borcum birikti.
Oğlum Serkan'ın bana borcu var, söyle versin sana. Ya da Keso'ya söyle Serkan'a olan borcunu sana versin. Sen de aldığın parayı bana vererek Serkan'ın bana olan borcunu vermiş olur.
Nevzat Bey, zekanızı yanlış kullanıyorsunuz.
Deplasman koordine değil, ofansif oyun sıfır. Hücum attı berbat, maç sonu bir.
<laughs> Bakın dünyanın kaderi bizim ellerimizde. Nevzat abi, çalıştığım bu kaçak bahis sitesi var ya, oradaki bütün kaçak parayı çalıp kara para diye aklamışlar.
Ne diyorsun ya?
Tam 100 bin lira abi, ben sahibini arıyorum ya.
Dur oğlum, sahibini arama hemen.
Tam 500 bin lira kara para aklayan hırsızlar
Ercan, biz 100 bin TL çalıp aklamadık.
Gel kara para aklanır gel.
Ana sütü gibi tertemiz.
Paranız ak, yolunuz aydın olsun al.
Abi Kur'an'ıma kitabıma sen bu işin pirisin. Ne oldu oğlum, şiven değişti.